Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zafercan Güngör.
Ben Oğuzhan Seyrek, hoş geldiniz.
Kamera arkasında Atakan Çevik bulunmakta.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugünkü konumuz Bajaj Pulsar serisini konuşacağız. Bajaj Pulsar serisi Türkiye'ye geldiğinden beri, yani Bajaj firması Türkiye'ye geldiğinden beri biz firmayı takip ediyoruz. Hatta ilk geldikleri seneki fuara da katılmıştık.
Evet, 2014.
Evet, 2014 senesiydi. Orada ilk yanılmıyorsam bizi şaşırtan şey 3 buji muhabbetiydi. Hatırlıyorsan 3 tane buji.
Evet. Ortadan ikiye yarıp bir tane motor getirmişler, hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Onu böyle incelemiştik.
Evet.
Şok olmuştuk.
Ben şok oldum. Oradaki yani benim hatırladığım bir diğer şeydi hani orada bize onu anlatan, daha önceki videolarda da belki bahsetmiştim, anlatan kişi çok güzel bilgilendirmişti bizi.
Hı hı. Evet.
Yani bu 3 buji olayının yakıtı, yani o piston yuvasına giren yakıtı komple hepsini yakmak için oldu.
Evet. Evire çevire yapıyor yani.
Evet, olduğunu bize çok güzel bir şekilde anlatmıştı. Orada gerçekten şaşırmıştık biz. Hatta <laughs> ne yalan söyleyeyim tutmayacağını düşünmüştük. Yani aynen <laughs> sevilmeyeceğini falan düşünmüştük yani.
Böyle yaptık.
Çünkü hakim olduğumuz bir marka değildi. Yani hiç bildiğimiz marka değil. Hiç ben açıkçası söyleyeyim Çin malı falan zannediyordum o sırada. Yani Hindistan malıymış.
Hindistan diyorlardı.
Evet.
Biz gerek, ya biz de Japon şeyi olduğu için, motor milliyetçiliği olduğu için onun haricindeki her şey bize dandik.
Evet.
Yani Japon ırkçılığı olduğu için
Evet, öyle bir durum var ama şu anki gidişat öyle olmayacak gibi de gözüküyor.
abi ya cayır cayır kullanıyorum biraz vallahi. Çok da güzel.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Çok da güzel yani.
Doğru diyorsun. Bir şey diyemiyorum. Ne diyeyim. Onun dışında yani Bajaj dediğimiz firmanın ayrıca de KTM'in sahibi olduğunu bilmek de beni çok şaşırtmıştı. KTM'in bir diğer yani şey.
Ha, tabii şey motorlarını onu ürettiriyor diye biliyorum KTM.
Kanka yok, direkt KTM firması Bajaj'ın.
Öyle mi?
Evet.
Bak şimdi öğrendim. Sizle birlikte öğrendim.
Ben evet yani ben en son öğrendim de şu an değişti mi ne oldu bilmiyorum. Zaten baktığın zaman çok benziyorlar.
Benziyor.
Yani 3 buji olayını boş ver.
Hı hı.
İki tane Duke 200 ile NS200'ü yan yana koyduğun zaman benzeyen çok fazla şey var.
Evet. Oturuş pozisyonu bile aşağı yukarı aynı ya.
Sana en basit benzediğim çok çok net örneğini söyleyeyim. Yağ filtreleri birebir aynı. Onun yağ filtresi 10 oluyor. Bunun yağ filtresi. Gidiyorsun parçacıya.
Hı. Debriyajı da oluyor diye biliyorum. Pulsar debriyajı KTM oluyor.
Yani debriyajı da oluyor. Yani çoğu parçası cuk diye oluyor.
Hı hı.
Hani aynı mühendislerin el attığı çok çok belli. Onun dışında da ns200 hakkında şunu söyleyebilirim. Gerçekten güzel bir motor. Daha önce bizim ülkemizde de onu akrobasi motoruna çeviren de olmuştu.
Evet.
Yani torklu alt devirleri güzel, dolu bir motor. Ayrıca de kuryeler de çok fazla tercih ediyor.
Evet, az yakıyor.
Evet, kesinlikle.
Bozulmuyor. Parçası çok ucuz.
Parçası çok ucuz.
Evet.
Ve parçası bile çok kolay bulunuyor.
Evet. Her yerde parçası var diyebiliyorsun.
Evet. Yani bir motoru aldığın zaman en önemli şeylerden bir tanesi parçasını bulabilmek. Çünkü yani iki tekerlekli araç her an düşürebilirsin. Her an bir kaza olabilir. Kaza riski çok yüksek. O yüzden parçası bulunması gerekiyor. Ve Bajaj bu konuda bence başarılı girdi Türkiye'ye.
Evet. Bajaj bir de şey yani geldikten sonra tanıdık biz firmayı. Çok köklü firma. Vespa'nın da mesela Bajaj modeli var biliyorsun yani.
Doğrudur.
Eski.
Bajaj ürettiriyormuş bir dönem. Yani oradan da çıkıyormuş o banttan.
Aa.
Yani neydi? Bajaj Chetak diye bir model var. Vespa'nın birebir aynısı. O kollar test muhabbeti falan var ya onlarda.
Aa, ben onu... Hı.
Bajaj var mesela.
Ne diyorsun?
O kadar köklü bir firmaymış. Biz tabii Türkiye'ye gelince tanıdık, bilmiyorum ki.
Vallahi ben de şu an öğrendim.
Ha, bak bilgi bilgi.
<laughs> Evet, bir saatlik.
Böyle bir durum var.
Sonrasında onun yani racing motoru gibi hani bu CBR 250'ler, R25'lerindeki o pazardan kayabilmek için yaptıkları RS modeli var.
RS var da yani
Abi ama abi <laughs> evet orası öyle. Orası öyle çünkü ama daha hızlı görünen bir motor yapıyorsun. Naked'ından daha yavaş gidiyor yani.
ne gidiyor bir de abi direksiyon böyle saçma sapan direksiyon çıkıyor, böyle duruyorsun. Arka stop zaten Allah'ım o ne?
Evet. Evet.
NS200'ün arka stopu mükemmel. Eski araba çok andırıyor. Hatta böyle çok karakteristik duruşu var.
Evet. Kesinlikle.
Abi o stop aynısını koysana sen racing motor yapıyorsun.
Yani bence de çok güzel oldu.
Şeyin standart abi.
Evet. Ve en sevilmeyen şey de orijinal lastikleri.
Ne diyeceğim?
Orijinal lastikleri çok kötü.
Aa, neydi o marka geldi mi?
Bu evet ben evet herkes deli gibi düştü.
Patukütü düştü o birkaç sene.
Zaten ben çok gördüm. Yani benim dükkanımın arkasında Bajaj bayi var mesela. Oradan adam sıfır alıyor. Bana getiriyor. Ön arka lastik değiştiriyorum mesela. Direkt değiştiriyor adam. Daha 1 kilometrede falan motor lastik değiştiriyor. Çok denk geldi yani. O dezavantajı var. Mesela bir diğer şeylerden bir tanesi onun 3 bujisini var ya mesela o diğer 2 bujisini falan çıkarttığı zaman motor çalışmaya yine devam ediyor.
Tamam.
Hiçbir şey yokmuş gibi <laughs> haberin olsun. Evet ben
Ama tabii uzun vadede piston yine böyle yapar yani.
yani mutlaka kötü bir yanı vardır. Yani sonuçta bir aracın en iyi hali fabrikadan çıkmış hali. Yani en uzun ömürlü hali.
Gerçi arabalar böyle üç büyük çalışıyor yani.
Yani, tabii ki ayrı konu da aynı olay değil.
Bir eğitim.
Sonuçta tek tek piston var.
Değil mi?
O dediğin arabada 4 tane piston var. Bunda tek piston var, 3 buji var. Arada fark var. Ama onlar olmasa, biri çalışmasa bile, yani bujiyi çıkarmaktan bahsetmiyorum. Buji piposunu çıkarmaktan bahsediyorum. Onu çıkarttığın zaman yine çalışmaya devam ediyor. Tabii ki performansı etkiliyor. Tabii ki yakıtı artıyordur. Sonuçta onun en büyük amacı yakıtı düşürmek.
İlla
Onun dışında şu anda yeni çıkan da bu 250 serilerini görüyorum ben.
Evet.
NS250'nin de NS200'ün de 250 modeli çıktı.
Evet. Benim çıktı.
RS250'nin de çıktı yanılmıyorsam. Bir onun granajlı bir versiyonu var.
Neydi ismi o?
Unuttum. Onun da bir kısaltılmışı vardı. LS miydi? Öyle bir şeydi. Hatırlamıyorum. Onu net hatırlayamadım şu anda. Onu arkadaşlar yoruma yazsın ne olduğunu.
Evet. Onu ben de çıkarttım. Şu an dilimin ucunda çıkartamadım o modeli.
Böyle yani şey, ön tarafta böyle bir granajı var. Böyle bir enduro'ymuş gibi ama değil. Hani değişik.
Ama onda şöyle bir şey var.
Naked gibi.
Benim bildiğim, yanlış böyle olabilir ama öyle olması lazım. O hava soğutmalı.
Evet.
200'den bahsediyorum.
Evet.
NS200'ün muadili grunge'ı çıkan. Bir de arka fren şey onda. Kampanya.
Neydi? NS200'ün?
Şeyde, grunge modelinde. Şey, CBF'e benzeyen modelinde.
Ha, evet.
NS şeyde değil, RS'de değil.
Ha, doğrudur. Evet.
Öyle fark var. Yani direkt birebir Pulsar motorunu koymamışlar orada.
Ona dikkat etmedim. Hmm.
Bir
Yanılmıyorsam NS150 de var. Yanlış mı?
var.
Evet.
Var o ince lastik, kampana, hava soğutmaları falan böyle.
NS150'de mesela evet. Arka kampana mesela. Evet. Onları doğru.
Ayak marşları.
O Discovery'de de var. Bir de Discovery diye bir versiyonu var.
Ha, Discovery. Onun da şanzıman tersi değil mi?
Evet. Evet. Çok değişik. Yani sevmediğim bir şanzıman şekli var onda.
Evet.
Gerçekten yukarı aşağı Değişik, farklı yani bizim kullandığımız diğer motorlara göre.
Evet, öyle bir durum vardı onda.
Ama o şeyi andırıyor. Yani şeyin kalemi. Hani bu honda CB, CBF ve CB'nin o azardan hani pay almak için yapılmış bir motor gibi zaten.
CBR.
Şimdi evet, ayrı konu.
Tam Hindistan pazarına uygun ya. Yani önde 3 tane çocuk.
<laughs>
Adam biri motoru sürüyor. Arkada yan oturmuş bir tane kadın. Onun kucağında bir tane çocuk.
Evet. Evet.
Çamurlu yollarda gidiyorsun yani o versiyon. Ama Türkiye'de tutmadı o.
Evet, doğru. Evet.
Onun dışında ne modeli var? Dominar var.
Evet, Dominar var.
Aa, Dominar çok güzel. İlk 400'ü geldi değil mi? 400 vardı.
Evet.
O niye tutmadı bilmiyorum. Fiyattan mı? Vergi diliminden sebep mi?
Vergi dilimi muhabbetinden.
Vergi dilimi değil mi?
Kanka çünkü yani 250 cc ve üstü, 250 cc'nin üstü çok fazla vergi kesiliyor.
Ondan sebep. Ondan sebep herhalde bir şey yapmadı.
Evet, ondan sonra.
Fiyat pahalı çıktı yani.
Yani mesela Ninja 300'ün de tutulmamasının sebebi o.
Bir de o beklenen performansı vermedi.
Değil mi? Enes'ler arasında çok bir hız farkı yoktu onlarda.
Evet.
Bir de ağırdı.
Yani ben ondaki o olayı hani şeye benzetiyorum. Yani Suzuki Inazuma'da da hızlı gitmemesi vardı yani.
Hı hı.
Bizi şaşırtmıştı. Onun gibi olduğunu düşünüyorum.
Onun gibi oldu.
Çünkü şeyle aynı gidiyordu. CB150'den yavaştı o.
Evet.
Böyle bir şey var.
Yavaş yavaş biz çok
Yani tamam her şey hız değil ama sonuçta hacim var kanka yani. Hızlanması da lazım.
Tabii tabii.
Yanlış mı?
150-560'da bırakıyordu kendini.
Hmm.
şey mi? Yazı mı?
Yok. Dominar 400.
Dominar.
Dominar.
Inazuma da hızlı.
O da o. O hızları da gördüm hatta en azından ya.
Hı hı.
Şey var. O yenilerinde de şey Euro 5 muhabbetinde herhalde motorların sesi değişmiş.
Aa,
Yenilerin sesi çok güzel Pulsarların. Bu çok top değişik bir sesi var. Benim çok hoşuma gidiyor.
doğru.
Gür gür böyle sesi var. Ben bunu çok sevdim. Bir de blokların rengi, yeni renkleri de çok güzel. Pulsar güzel de şu an liste fiyatını bilmiyoruz.
Hı.
O yine ucuz herhalde. Diğer şeylerine göre. Bir de var herhalde yani.
Tabii ki ama hı?
Şu an Honda almak istesen yok Honda. Herhalde Pulsar var yani, satılıyor.
Evet. O konuda emin değilim. Çok fazla.
Bayilerde var yani.
Dominar 250 100 bin lira arkadaşlar.
Dominar güzeli 100 bin lira.
Sıfır liste fiyatı.
Güzel fiyat.
Aa,
400'ü 141 bin lira. Euro 5.
400'ü 141 bin lira.
Çok
Çokmuş.
O kadar da değil. Pulsar.
Harbiden.
Pulsar F diye bir şey var. Pulsar F250.
Hı.
Hı.
Önü granajlı.
Tam bahsettiğimiz oydu.
Evet. 90 bin lira.
Hı.
N250 var. Pulsar. 88 bin lira.
O şeyin önünde duruyor dükkanı siyahtan o.
Hmm. Neyse. <laughs>
NS200 84 bin lira.
Heh, öğrendim ki.
Evet.
Evet.
Liste fiyatı.
NS200.
84 bin lira.
84.
Güzel.
Güzel para. Evet.
Güzel. Şu anki piyasaya göre güzel diyebiliriz. Çıkış fiyatı neydi bunların?
Kesinlikle.
5300 müydü?
Evet öyle bir şeydi ya. Harbiden ilk çıkan.
5400 müydü? Neydi? Çıkış fiyatıydı bunun.
Doğru söylüyor. O ilk zamanlar öyle. Şu an yükseldi şu oldu.
Siyah beyaz bir rengi vardı. Bir de mavisi girdi. Yok, kırmızısı mı girmişti?
Kırmızı var. Kırmızı siyah.
Kırmızı.
Mavi siyah.
Mavi siyah.
Ve komple siyah da vardı hatırlarsın.
2014'te var mıydı?
Vardı.
2015'te gelmedi mi? Tek renk.
Ben vardı diye hatırlıyorum.
Bir de sarısı var.
Sarı. Aa, sarısı vardı bunun.
Sarı. Evet.
Doğru.
Evet. Sarı.
Sarı, taksi sarısı vardı.
Evet.
Apache'de değil miydi?
Yok.
Yok yok. Şeyde de vardı.
Şeyde de var.
Bursa'da da doğru diyor.
Pulsar'da da var. Sarı renk.
Alır mısın?
<laughs> Kanka almam.
Bak ben sana her videoda soruyorum alır mısın diye soruyor.
Evet.
Şöyle düşün. Hiç motor yok hani şu an bir motor almak istiyorsun.
Evet. Evet.
Bütçen de bunlar alabilecek kapasitede.
Evet.
Ama uçsuz bucaksız bir bütçen yok. Hadi 100 bin, 110 bin bandında bir bütçen var.
Hı hı.
Motor alacaksın. Önüne de bunun seçeneğini sundular sana. Alır mısın?
Almam.
Geçmişini biliyorsun.
Kanka almam. Ama alınır. Bak ben almam. Benim nedenlerim var. Ayrı konu.
Tamam.
Ama evet.
Çünkü tekerde benzin azsa gaz kesiyor arkadaşlar.
<laughs> Evet kesinlikle.
O yüzden almaz o. Full depo teker yapmanız gerekiyor.
Yarı deponun altında tekerde gaz kesiyor.
Aynen. Benzin pompası yukarıda olduğu için.
Evet öyle bir şey var ama benim asıl nedenim de o değil.
Tamam.
Ayrı konu. Ama alınacak bir motor. Gerçekten sağlam bir motor.
Tamam. Sağlam. Evet.
Yani bu bir motor arkadaşlar eğer kuryeler kullanıyorsa, yani motor işinin taksi muhabbeti kuryeler.
Hı.
Yani kuryelerin kullandığı motor neyse o motor sağlam.
Evet.
NMAX kullanıyorsa kurye, MAX diyorum Allah söyledi. Pulsar250 NS kullanılıyorsa eğer kuryede kesinlikle sağlam motoru binilir. Net yani.
Evet.
Ben bunu diyorum, bunu söylüyorum. Mesela <laughs> Ege'ye alır mısın? Fiat Ege'ye.
Alırım.
Ha?
Alırım.
Alır. Çünkü taksiler kullanıyor.
Ama bir artı Biraz.
Taksiler kullanıyor. Alır. <laughs> Taksiler 1.6 kullanmıyor.
Alırım.
Ayrı konu ama alır.
Benzin kullanılan 1.4 mü kullanıyor?
<laughs> Neyse konumuz o değil, motor konuşuyoruz.
Ege'den bir sonraki <laughs> tartışması Ege alırım.
<laughs> Evet oldu. Konumuzu toparlayalım. Teker muhabbeti de söyledim. İyi oldu. Dediğim gibi.
Evet, tekerde öyle bir muhabbet var arkadaşlar.
Hı-hı.
Ne var? Onun şey vardı. İlk geldiği zamanlarda şey vardı. Onu hemen toparlayıp kapatalım videoyu. Onu hatırlar mısın? Bu şimdi Hindistan sıcak iklim ya.
Hı-hı.
Bir geldi Türkiye abi. Dondurucu soğuklar falan. Bütün kilometre saatleri patladı. Hatırlıyor musun o dönemi?
Aa, evet evet doğrusun. Bak iyi hatırladım.
Dalgalanmalar, ekran gidiyor rengi mengi. Soğuktan işlerini yerine getiremedi. O belli bir sıcaklıkta olan ona araç olduğu için.
Evet.
Kilometre saat sıkıntısı vardı onlarda.
Kesinlikle öyle bir muhabbet vardı. Kötüydü o da.
Çok kronik de geldi. İlk 2014-2015 kronik geçti.
Evet.
Ondan sonra düzelttiler ama bir sıkıntı yaşamadı. Bizim arkadaşımız bayağı kullandı yani onları.
Evet. Ve o kullandığı hani düşen eden çok oldu bizim yanımızda ve hani kolay fiyata toparlandı.
Evet. Çok evet. Çok hasar da almıyordu. Hani paramparça olmuyordu motor.
Evet. Yani naked motor aslında çok fazla da almıyor.
Güzel güzel topluyordu.
Yani koruma demirin varsa motorda naked'sa her türlü çok fazla hasar almıyor. Yani. Sağa sola düşmelerde tabii ben kafadan vurmaları <laughs> demiyorum ayrı konu da sağa sola düşmelerde olmuyor. Çok fazla hasar almıyor. Ve parçası da uygun dedim.
Yani düşebilirsin.
Bunu
Parça ucuz sıkıntı yok. Düşün.
yani ben tekrar altını çiziyorum videoda. Bir motoru kuryeler kullanıyorsa o motor alınır. Net.
Başlangıç motoru olarak önerir misiniz?
Öneririm.
Öneririm tabii ki öneririm.
Öneririm.
Yani başlangıç motoru olacak bir motor bu.
Olur.
Çok rahat sürülür. Hatta ben bazı sürücü kurslarında da görmüştüm bu arada. 150'sini görmüştüm. 200'ünü de görmüştüm. Sürücü kurslarında eğitim verirken kullanıyordu.
Kullanırım.
Şey de çok kullanan vardı. Discovery dedik ya.
Hı hı.
Discovery sürücü kursunda Discovery oldu.
O yanlış ama. Yani ama o vites yapısına insan alıştırıp da sonra artık çık piyasaya
Ama 125 cc. Yok, onun bir modeli daha var. Normal şey.
normal mi?
Evet, Onların arasında bir değişiyor. Discovery S var, Discovery F mi? Öyle bir şey var.
Ha, öyleyse tamam. Diğer Discovery kullanmıyorsa ayıp yani.
Yanlış bilgi vermeyeyim. Heh. Aynı görünüşteki motorun şanzımanı farklı yani.
Hı.
Bir tanesi öbür dediğimiz şanzıman, bir tanesi normal şanzıman. O normal şanzımanlı olan 125'ini ben şeyde görmüştüm. Sürücü kurslarında görmüştüm.
Hı, tamam.
Hı hı. Dediğimiz gibi kesinlikle önerdiğimiz bir motor.
Evet.
Sizin de bizim bilmediğimiz altına yorumlarda ekleyeceğiniz bir şey varsa kesinlikle ekleyin.
Evet.
Orada bir muhabbet ortamı oluşturalım, konuşalım. Biz de bilgilenelim, siz de bilgilendirin. Bunu diyorum. Onun dışında bir şey ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok.
O zaman arkadaşlar yorum yapmayı, bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.